Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biz bugün çok iyiyiz. Değil mi Serhan? Evet. Size çok güzel bir şarkı öğreteceğiz. Beş küçük şişe şarkısı değil mi Serhan? Evet. Beş parmağımızı gösterelim. Göster Serhan. Hadi başlayalım. Diğer, diğer elinle göster. Heh, bunu kapat. Tamam. Beş küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri pat düştü yere. Dört küçük şişe sallanıyor. Bir tanesi düştü Serhan. Kapat bunu. Heh, evet. Dört küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri pat düştü yere. Üç küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri pat düştü yere. İki küçük şişe sallanıyor. Hani iki göster. Tavşan kulak. İki.
İki.
Heh. İki küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri pat düştü yere. Bir küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri pat düştü yere. Hiç küçük şişe sallanmıyor. Çok güzeldi değil mi? Evet, çok güzel söyledin Serhan. Bravo sana. Aferin. Biz sayı saymayı biliyoruz değil mi Serhan?
Hmm, biliyoruz.
Evet. Biz aslında çocuklar birden yüze kadar saymasını öğrendik. Değil mi Serhan?
Hmm.
Evet, siz de öğrenebilirsiniz. Çok kolay çünkü değil mi?
Hmm.
Evet, şarkımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
Evet, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sen de bay bay de Serhan.
Bye bye.